Bence öyle daha mantıklı.
A few moments later.
Az önce kurmuştum cümleyi, şimdi yok. Tamam, ben geliyorum. Böyle gireceğim tam olarak.
Tomorrow. Tomorrow for sure.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Golf aracımızı bitirdik. Golf ile ilgili de bir detay video hazırlama kararı aldık. Bu kararın sebebi de şöyle. Neden Golf'lere bu Polo, Golf, Jetta, Passat gibi Volkswagen grubunda hazır farları çok fazla piyasada satılan araçlarda neden far tasarımı yapmıyorsunuz gibi çok fazla soru geliyor. Öncelikle birinci durum şu. Bu tip arabalarda kendi orijinal farları zaten tasarımlı çıktığı için U far gibi, J far gibi bunlar orijinal far tasarımlı araçlar olduğu için bu tasarımlardan daha şık duran bir şeyler yapmak biraz zor. Biraz da Türkiye şartlarında pleksi kalıp işleri biraz zor. El yapımı şeylerin de sağlığına ben pek güvenmeyen biri olduğum için öyle pleksiden bir şeyler yapıp onlara ışıklandırma yapıp biraz bana yapay geliyor ve bolca silikon kullanarak yaptıkları için zaten yapan arkadaşlar da biz pek tavsiye etmiyoruz. Çok da uğraştığımız bir durum değil. İkinci sebebi de şöyle. Bir Astra bir Corsa'nın ne Astra'sı ne Corsa'sı. İkinci sebebi de şöyle. Bir Golf aracın şu anda hazır farı gerçekten çok uyguna satılıyor. Bunun sebebi de şu. İlk yapılan kopyalama farlar, Tayvan farlar çok kaliteliydi. Orijinal R-Line farlarıyla eşdeğer kalitedeydi neredeyse. Ama şu andaki yapılan farların merceklerinde bir selektör özelliği bile yok. Gündüz farlarındaki ledler artık nokta nokta gözükebilecek kadar basitleştirildi. Plastikleri desen zaten esnemeye sıfır dayanıklılık, sürekli kırılabilen bir yapıya sahip basit bir malzemeden üretiliyor. Bu yüzden onların farları çok uygun rakamla satılıyor. Bize de sürekli gelen bir talep var. Biz tasarım istiyoruz ama farklı olsun istiyoruz. Bunu da biz gerçekleştiremiyoruz. Bizim yaptığımız ürünler genelde performans ürünleri oluyor. Performans ürünlerinde de aydınlatma kalitesini güçlendirecek şekilde yapıyoruz. Bu araçta da biz Bi-Led projektörümüzü kullandık yine. Uzunlarına da sadece etrafa bir ışık yayması bakımından Blade Slim kasa ledimizi kullandık. Bir Tayvan farı tavsiye etmiyor musunuz diye sorulursa da Tayvan farları tabii ki tavsiye ediyoruz. Fakat fiyat performans ilişkisinde tavsiye ediyoruz. Yani bir Tayvan far aldığınız zaman çok üst düzey bir yol performansı beklemeyin. O biraz daha görsele kaçan, şık durmasını gerektiren sadece görsel bir far.
Bunun içinde de birçok piyasada satılan LED'e göre bizim Led 360 ürünümüz var. Birçok LED'den değil, hatta Türkiye'deki bütün LED'lerden daha iyi aydınlatma sağladığını birçok yerde ispatladık. Söylemeye de devam ediyoruz. Çünkü birebir mercek yapısına uyumlu bir şekilde aydınlatma sağlıyor. Tayvan farlarda Led 360 ürünü kullanarak güzel bir aydınlatma elde edebiliyorsunuz. Fakat yine de dediğim gibi merceğinde bir selektör özelliği olmadığı için, uzunlarındaki çanak alanı yeterli aydınlatma yapamadığı için bu tip aydınlatma problemleri var. Tasarımsal olarak çok bir şey yapmıyoruz. Yani istenildiği zaman tabii ki bir angel'lı, gündüz ledli vesaire bir şey yapılabilir. Fakat görsel olarak bir U far kadar, bir J far kadar güzel durmuyor tabii ki. O yüzden biz sadece performansını geliştirdik. Bi-Led projektörü uyguladık. Güzel bir aydınlatma sağladık. Şimdi aracın videosuyla baş başa.